Parasızlıktan bu kadar oldu yani. En fazla bunu yapabildim çünkü param yetmedi. Biraz sarı bloğu falan alamadım. Bayağı kasmışım. Rebel denerken oldu 104. Sarı bloğu alamadım. Param yetmedi. Bayağı pahalı çünkü. Ben de mavilerle yaptım. Araya fakirlikten işte böyle pembeler falan girdi. Fark olarak işte zırhı biraz daha kötü. Ama onu geliştirmelerle telafi etmeyecektim. Bu çok sade. Ben bunu şuralarına iki, bu süsler yerine iki tane elektroplate ekledim. Sonra radardan yeni T7 radar almayı unutmuşum. <laughs> T3 koydum şimdilik. Çok şey değil. Buraya radar receiver koydum. İki tane şurada radar var. Altta ne var bilmiyorum. Ben oraya jammer koydum. Başka şuralara da thruster, yani çok bir fark yok ama hızlandı. Bunu da sildim artık. <laughs> Bunu geliştirdiğimi. Böyle bir şey çıktı oraya. Biraz böyle yamanmış gibi oldu. Ama araç yani bunları yapabildim. Şuradan da alayım hemen. Radarı bari güzel olsun. Ve güzel oluyor radarı. Almıyorum radar falan, para etmiyor. Neyse, radar alırım sonra. Şimdi deneyelim isterseniz. Hemen başlayalım. İnşallah uzun sürmez. Yeni Robocraft update geldi biliyorsunuz. Ben de Overwolf'u indirdim. Steam hesap oyununuzu takip edebiliyorsunuz. Çok güzel bir çekme özelliği de var. Kasmadan robot çok daha güzel çekiyor Bandicam'den. Sesimi daha güzel alıyor. Buna eminim. Çünkü diğer videoda ses gerçekten çok berbattı. Ama bu sefer şu anda sesimi denedim ve gördüm. Net de güzel çıkıyor. Ya Overwolf kullanın yani, çok da güzel bir şey. Evet, hemen başladık. Bekleyelim biraz ya, acelemiz yok. İlk başta parasızlıktan T6 koydum hoverblade'leri, sakın denemeyin. Çok kötü kayıyor. Şimdi bile kayıyor. Zaten kayan bir araç özünde ama daha kötü de kayıyor. Kontrol edemiyorsunuz. Öyle zar zor kasıp T7 yaptım hepsini. Ve ekstra olarak ortaya bir tane de şurada göstereyim hemen. Şöyle Overwolf'un cursor'ını açabiliyorsunuz, mouse'unu. Şuraya bir tane de hoverhead koydum. Kontrol daha kolay olsun diye. Öyle çok hızlı bir araç benim yaptığım şekli.
Plasma hover spotted.
Diğerini bilmiyorum. Normalini oynayamadım zaten. Aynısını yapamadım. Parça yetersizliğinden dolayı.
Rail flyer spotted.
Hop, bismillahirrahmanirrahim.
Plasma bomber spotted.
Bir bu taramalı muhabbetini sevmedim. İsterseniz plazma kan koyun. Sen nereye vuruyorsun beni? Sen beni nereye vuruyorsun? Bundan sonra Tier 2'de bir araç verdi. Onu tanıtacağım. Onun aynısını yaparım. Geliştirir miyim bilmiyorum. Adını unuttum şu anda. Ama Rebel'ı yıkmayacağım bu sefer. Diğer gitmişti Walker Plane'im. Adı neydi? Scrap mıydı neydi onun? Walker Plane yazmış. Kendim adını unuttum. Allah vurma. Geliyorum lan. Yuh. Ne oldu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Amca ne yaptın sen? Araç noktası falan mı var? Bakayım bir. Ortadan şuradan vurmuş sanırım. O yüzden. O zaman antrenmanda deneyelim. Videonun boyutu çok büyüsün istemiyorum. Haliyle ben 1,5 saatte yükledim. Evet, gördüğünüz gibi gayet hızlı gidiyor. Ha, bunlara vurmakta bir şey yok zaten ama lazerleri de güzel. Öl. Heh. Böyle yüksekliği benim yaptığım şeyde yani çok da artmıyor ama yani uçan bir araç için idealin biraz üstünde gibi. En baştaki özelliği zaten hızı, kontrolü zor biraz ama yani birkaç el kullandıktan sonra alışıyorsunuz zaten. Eğlenebilebiliyorsunuz yani drift attığı için. Drift atıyorum şu anda. Acayip eğlence. Bir kere bana sıkıntı yarattı. Ama çok kez de hayatımı kurtardı. İstemeden dönüyorum. <laughs> Plazma vurmuyor beni. Öyle bir şey var. Sizde olur mu hiç bilmiyorum ama. Ama bir kez sniper'ın önüne atmıştı beni. Gördüğünüz gibi gayet seri. Ayrıca bu uçan araçların bilmeyenler için güzel bir de bazıları güzel tasarlanmışlarsa şöyle tırmanabiliyor. Evet, bu güzel tasarlanmıştı ama olmadı. <laughs> Tekrar deneyelim. Ayrıca bu zıplama şeyi araç çok büyük. F'ye bastığımızda olur mu diyorsanız basın F'ye. Basıyorum F'ye, hadi. Bismillah. Heh. Gördüğünüz gibi tamamen zıplatıyor. Ben size tırmanmayı gösterecektim. Böyle bazı böyle hoverblade'li araçlar rahat rahat tırmanıyor. Böyle çok da böyle Walker'la tırmandığınız gibi olmaz. Ama bu da yani bir yerlere tırmanabiliyor ama bir yerlerde sabit kalmaz. Bu sadece ulaşım için. Şöyle. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim artık. Uzamasın isterseniz. Sağlıcakla kalın.